İstiyorum.
Hoş bulduk efendim.
Bizlere şeref verdiniz. Doğanşehir'imizi şereflendirdiniz. Sayın Baş, Başkanıma da hoş geldiniz diyorum. Ve buradaki bütün konuklara hoş geldiniz diyorum.
Abi adam normal konuşuyor.
Uzaktan ve yakından bizi dinleyenler, bütün konuklarımıza, seyircilerimize, dinleyicilerimize hoş geldiniz diyorum.
He. He, şiir, şiir okudum biliyorum.
Programımızın hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim abi. Son
İnşallah bu program Doğanşehir'imize faydalı olur düşüncesiyle e, yola çıkmak istiyorum, sohbete başlamak istiyorum. Ben Doğanşehir'de dünyaya geldim. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında sıfır altı sıfır altı günü dünyaya geldim. altı aylıkken, altı aylık çocukken gözlerimi kaybettim. Ama bundan hiç muzdarip olmadım. İnsan aklını kaybetmezse yapamayacağı bir şey yok. Ayrıca ben e, eğer reklam olmazsa emekli olduğum müesseseyi söyleyebilir miyim Mustafa Bey?
Özel bir müessese ise söyleyin.
Değil efendim, devlet müessesesi.
Buyurun tabii, niye söylemeyelim? Devlet bizim kurumda.
Çaykur'dan emekliyim. Ankara Elmadağ ilçesinde çalıştım. on bir ay Rize'de kaldım. Ondan sonra Ankara Elmadağ ilçesine geldim. Ve uzaktan yakından onlara da selamlarım olsun. Ee, oradan emekli oldum. Memleketimi çok sevdiğim için memleketime geldim. Ee, ama benim burada bir sıkıntım var. Sayın Başkanım da bunu duysunlar dedim. Onun için e, bir sitem olarak değil de bir rica olarak ne olur biz e, yeni gençlik, ben artık herhalde pılımı pırtımı topladım. Yüzümü kabristana döndüm. Ee, inşallah bir eserimde şimdi onu da okuyacağım.
Allah uzun ömürler versin efendim.
Onu da okuyacağım.
Ömrünüz bereketli olsun.
Fazlayım diye bir eser var. Onu okuyacağım. O da bunu anlatıyor zaten. Yeni yeten gençlerimize, ozanlarımıza, bu yolda yürüyenlere ne olur sahip çıkılsın diyorum.
Peki.
Doğanşehir ozansız kalmasın. Arguvan gibi ozanı bol olsun. Sivas gibi, Çorum gibi, bütün böyle ozanı bol iller ve ilçeler gibi Doğan şehrimizin de aynen tarım ilçesinin bol olduğu gibi ozanları da bol olsun ne olur diyorum. Bilhassa Sayın Başkanım başta olmak üzere rica ediyorum.
Peki çok.